Mamadou faul. Vur.
Abi ne kadar rahat pas verebiliyor ya.
Gol!
Ya ne kadar rahat pas verebiliyor ya.
İlk gol geldi, ilk gol geldi. Geldi, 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 geldi.
Abi hiç iyi oynamıyoruz ki ya. Adam geldi.
Bence çok iyi oynuyoruz.
Adam geldi ceza sahası içerisinde durdu. Bir kaleye baktı. Oyuncuya baktı.
Rahat verdi pasını. Vurdu. Vurduktan sonra adamın eline çarptı. Eline çarptı. Normalde penaltı olması lazım. Ama en güzel avantaj goldür. Ve golü verdi. Gol öncesinde bu arada penaltıydı. Ama gol olduğu için
Kimin eline çarpıyor?
Svensson'un galiba.
Hayır.
Yok şeyini bakalım.
Yok, kimsenin eline çarpmıyor.
Paulista'nın eline çarpıyor ya.
Hayır ya, ne alakası var Paulista'yla?
Ya izle. Buradan belli olmuyor. Bak buradan çok net bir şekilde belli oluyor bak. Çat eline çarpıyor. Paulista içeri atmış ya. <laughs> Ya siz böyle hani Beşiktaş futbol kulübü ya. Hani böyle voleybol kulübü gibi mi oynuyorsunuz ya? Nasıl oynuyor? Anlamıyorum ya. Normalde
Sarı kart geldi aynen. Chamberlain'e yapılan pozisyon, şey yapılan hareket faul arkadaşlar. Sarı kart da bu arada. Bence gayet doğru.
Ama bir kontra toptu yani.
Evet.
Defansı eksik yakalayabilirdi Beşiktaş.
Evet.
Aman aman.
Ab
Aman. O Allah senin iyiliğini versin.
Aha!
Ha bu gol yenilir miydi?
Vay be.
Ama çarptı yanındakini.
Hem de ama bacak yavru baksana nasıl Ya.
Çarptı, birine çarptı top.
Aynen çarptı da ama Kasımpaşa üçtür geliyordu. Yani tebrik ederim. Gerçekten üçtür geliyordu. Zorla aldı golü ya.
Aa ya.
Mert için çok büyük şanssızlık.
Ha, yediğimiz gole bak ya.
Kasımpaşa
Çok kaçırıyoruz şu adamı ya.
Hadi oğlum fal be. Sık lan gelişine. Gol! Bacak arasından giriyor.
Svensson adamı kaçırıyor. Topun önüne atlıyorsun, Mert'i de kaçırıyorsun ya.
Bu arada el var yani, kaleye girmese penaltı verecek.
bacak arası
Geri zekalı ya.
Helal lan. Helal be size be.
Her atakta Mamadou Fall var ya. Her atakta ya.
ya bak, Her atakta Svensson bu adamı kaçırıyor. Şimdi de topun önüne atlıyor, Mert'i şaşırtıyor ya. Buna bak ya. Ne işin var senin o kadar önde ya?
Bak bak.
Abi o adam niye boş kalıyor peki? Onu niye kimse karşılamıyor?
El var Bu arada top kaleye gitmiyor. Adamın eline değip kaleye gidiyor.
Ya bir de Mert'in önünde duruyorsun ya. Ya Svensson deli etti. Şu on dakikada beni deli ettin ya.
Direkt avuta vuruyormuş ya. Paulista'nın eline çarpması.
Hiç alakayla alakası.
Yetişir ona, yetişir ona.
Ceza sahası içinde. Fal bıraktı. Beloanis şut denedi.
Ah be!
Abi orada el yok mu ya?
Ya gördün mü şanssızlığı?
Hem ona çarptı hem de gittiği şeyin bacaklarının arasından girdi. Ben diyorum abi Kasımpaşa bize çok ters geliyor.
Çok ters bir takım ya. Abi zaten ilk ilk dakika çok belliydi ilk on dakikadan yani. Kasımpaşa etkiliydi.
Faul, Faul o kanadı koridor etti.
Evet, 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 evet.
Sürekli oraya koşu attılar. Bak
bak yine aynı şey. Yine defans arkası gördün mü?
Yoksa penaltı.
Yoksa penaltı evet. Paulista'dan aşağıya sekti.
Hayır, işin ilginci ne biliyor musun? Eline çarpıyor, hani bacağına çarpsa gol olmasa zaten penaltı.
evet, Penaltı verildi. Her halükarda gol.
Net kırmızı bu arada. Ama kırmızı verse kimse bir şey demez yani. Çünkü çok gerçekten bileğini kırar adamın ya. Yani gerçekten adamın bileği kırılır yani o pozisyonda.
Bu arada gerçekten kötü bir pozisyon.
Yani illa topa dokun diye istediği şey yapamaz yani.
Ne diyor, ne diyor? Tayyip'ten dolayı hep on kişi kalıyoruz. O kupa maçında da öyle oldu.
Kırmızı verilebilir yani. Çünkü topa dokunuyor ama adamın ayağı kırılır lan. Tabanla bileğinin üst tarafına basıyor. Baksana nereye bas? Neredeyse dizine basacak.
Sen kaç kaç skor vermiştin?
Ben iki farklı kazanır dedim.
Abi bu üç dört olur ya fark.
Olmaz. İki farkla bitecek. İnşallah Yasin'de bir şey yok.
Abi Tayyip ya bize, bize bu çocuğun niye faydası yok ya?
Bayağı bir esnedi.
Abi niye bize on bir kişiyken sürekli her maçta on kişiyi düşüren kişi Tayyip Talha oluyor ya? Oyun içerisinde de bir katkısı yok. Bari zararın olmasın abi ya. sürekli aynı kişi yapmaz ama bunu.
Ajan mı Ajan mı diyorsun Tayyip?
Ajan değil, bir düşünür insan ya. Ya bu kulüpte oynuyorsan bunun çıkarları için düşünürsün bir şey. Abi bu şunu yapmazsın yani. Bir
Kırmızı abi, buna nasıl sarı vermiş?
Of.
Tayyip Talha evet bir kasıt yok ama bunun rengi kırmızı yani.
Bu kırmızı yani.
Şu anda sağlık görevlileri oyun alanında.
Net kırmızı. Hatta bence VAR'dan izleyip sarı iptali sonra kırmızıya gider mi bilmiyorum.
Vallahi Beşiktaşlılar kızmasın ama.
Aynen. Ya zaten herhangi bir kasıt olduğunu söylemiyoruz ama o, o kırmızı yani.
Yok kasıt yok. Öbürünün de ayağı çok dengesizdi.
O kırmızı yani.
Ama yani bu direkt şeye ayağa. Ya senin orada işin yok. Sen orada sahaya geçmene gerek yok yavrum. Sen o topu oraya kadar getireceksin.
Evet, vereceksin.
Vereceksin Chamberlain'e, gideceksin, döneceksin geri.
Bak şimdi bak. Ben. Bak gördün mü?
Ha işte.
Kırmızı gelecek.
Ama şimdi doğru yani.
Ama yani.
Gidiyor. Pas Muçi'ye. Muçi.
Şey oldu hakem.
Hayır dedi hakem, oyun devam ediyor.
Yani Muçi niye düştün ki orada?
Hajradinovic bıraktı. İşte pozisyon.
Penaltı. Net penaltı.
Nasıl yani?
Net penaltı.
Dur bakayım hani.
Bak bir daha izletsin. Ben bunun net bir penaltı olduğunu düşünüyorum.
Ama ya abi eli habile.
Aynen.
El doğal konumda.
Oyunu devam ettirdi ve ilk yarı bitiyor.
Gördün mü?
Evet.
Dur.
Vurduğu için durdu zaten.
Beşiktaş sıfır.
Ama eli doğal konumda.
Hmm.
Yani habele.
Ha.
Hani böyle böyle değil.
Hmm.
Da er du, da er du ferdig. Da er du ferdig, ja. Pass på. Det virker som det viser Besiktas. Ya VAR'a gidiyor. Bence kırmızı kart pozisyonda. Yani nasıl beceriyor bunu? Her maç nasıl kırmızı kart görebiliyor? Anlamıyorum ya. Ya oyuna gireli daha kaç saniye oldu ya? Ya her maç bunu nasıl başarabiliyorsun? Ben gerçekten anlamıyorum ya. Ya oyuna gireli daha bir dakika olmadı ya.
Dengesiz ya. Dengesizsin işte. Sarı doğru. Neredeyse kırmızı görecekti gene.
Dakika kırk üç, Tayyip Talha'nın hatası sonucunda Kasımpaşa kontra hata. Of.
Oo, kırmızı bu.
Kırmızı abi, kırmızı ya. Vallahi kırmızı bu ya.
Oğlum bir, bir şey diyeceğim. Oo.
Ya geri
Bu
Ay.
zekalısın sen ya.
hafta içi de kırmızı görmedi mi?
Bu, bu var ya.
Abi çok kötü.
Bak önce topa vurmuş ama kırmızı bu, dengesiz.
Vallahi kırmızı. Vallahi kırmızı. Bana gidip değiştirmesi lazım.
Ver at şunu ya. Ver at at. Böyle salak saçma giriş mi olur ya?
Ama çok kötü ya.
Adamın ayağını kırar abi bu.
Vallahi VAR'a gidip kırmızı vermesi lazım. Pozisyon net kırmızı.
Böyle salak gibi giriş mi var ya?
Göztepe maçında da kırmızı görmüyor mu?
Şuna bak ya.
Direkt.
Adamın ayağını kıracak ya.
Aa VAR'a gidiyor. Abi doğru karar.
Bak var var ya, hiç çağırmayacak.
Kırmızı.
Direkt diyecek kırmızıyı çıkar ver. Şuna bak ya. Adamın ayağı kırılsa ne yapacaksın ya? Yazık günah ya. Genç oyuncu ya.
Ve bu çocuk sezon sonunda Aston Villa'ya gidiyor bu arada.
Ya gitsin gitmesin ya.
Ayağı kırılsa daha bu saatten sonra da bu adamı kadro dışı bırakın lütfen. Bu kadar sorumsuzluk olmaz ya. İki hafta üst üste sen takımı ya takımı da boş ver. O adamın ayağı kırılsa ne olacak?
Bir de yeni girdi ha oyuna.
Ya bu kadar sorumsuzluk olmaz ya.
Direkt kadro dışı bırakıyorsun bu adamı.
Göztepe maçında da aynı şeyi
Ya aynı şeyi yaptı. Yine aynı şeyi yaptı. ya.
Şuna bak ya, bu nasıl bir giriş ya?
Hadi orada kırıldı. O çocuk on sekiz on dokuz yaşında bir adam. Bir çocuk yani.
Mert şu adamı teselli etme. Teselli etme.
Benim çoluk
Yasin arasında yaşananlar. Hakem
Ya bir şey söyleyeceğim de. Tamam bu kırmızı kart hoca, bunu vermem lazım.
Lan girer girmez kırmızı görüyorsun ya.
Aynı şey ya. Abi geçen maçta da aynısı oldu ya.
Avantajı oynatmıştı. Pozisyon bittikten sonra
Beşiktaş bu maçı kazanamaz hocam.
Kırmızı.
Tayyip, Beşiktaş'ta şeyin bitti.
Eli cebine gitti.
Abi sakatlanıyor, Tayyip'i koyuyorsun. Adam iki maçtır kırmızı kart görüyor. Bir de neredeyse aynı sürelerde.
on kişi kaldı kırk üçüncü dakika.
Ya onun için de kötü şanssızlık yani.
Orada gereksiz bir topu sürdü.
Abi gereksiz top sürdün. Orada orta sahaya topu kaptırdın. Arka al. O, o topu ya böyle bir şey olamaz ya. Beşiktaş kazanamaz.
kırk beşinci dakika.
Kazanamaz. İmkansız, maç bitti.
Ortaya. Yüzüne vurdu abi.
Penaltı.
Yüzüne vurdu abi.
Penaltı. İtiraz istemiyorum diyor. Penaltı jokeri geldi.
Ne joker abi, yüzüne vuruyorsun, kafa topuna çıkıyor adam ya, konuşuyorsun. Sanki penaltı kazanmasak şey olacak. Merak etme, şimdi biz penaltıyı da kaçırırız.
Bir başka açı.
Ya şunu yaparsan.
Bakalım. Ya yüzüne tokat atmış. Ne var abi bunda? Bu penaltı ki. Ne var abi bunda ya? Yüzüne alt üstü bir tane Osmanlı tokadı atmış. <laughs> Buna penaltı verecek ne var?
Yüzde kaç penaltı?
Yüzde doksan dokuz penaltı abi. Ne var bunda yani?
Ya Beşiktaş şu an benim var ya algılarımla oynuyor.
Penaltı, <laughs>
Bak gerçekten algılarımla oynuyor. Abi şu yani maçta ya bir bilmiyorum da yani hiç mi oynamazsın abi ya? Hiç mi oynamazsın ya? İki tane pozisyonumuz var. İkisi de Rafa ile gelen pozisyon.
Bu arada yüzüne net bir darbe var yani. Hadi oğlum at. Attın mı?
Ya totem yapma sevgilim ya.
Topun üzerine geliyor.
Attı be.
Ters köşe.
<laughs> Bir yüzüncü yılda bakıyorum.
Beraberlik demiştim.
Bir yüzüncü yılda bakıyorum.
Abi Fernandes topun başına geçince çok korktum ya.
Beşiktaş hak
Nasıl bir şey, ne oldu?
Hiç görmedim var ya.
Yüzüne, yüzüne şey etti ama ne?
Gedson Fernandes. Onun arka direğe ortası. Hava topu
Yüzüne vurdu.
Ya ha bu kameraları az daha yaklaştırsalar anla da öyle gösterseler ya. Belki gözüm görmüyor.
bak, Bak, bak şimdi bak. Yüzüne vurdu.
Oo, tamam, penaltı.
Gözlerini bile kapattı.
Evet, Beşiktaş yüksek ihtimalle beraberliği son dakikalarda yakalayacak. Sonrasında durum eşitlendikten sonra iyi oynayan, oyunu domine eden ya kazanacak ya da iki takım beraberlikle sonlandıracak. Fernandes vurdu ve gol.
Beşiktaş.
Evet, tebrikler.
Beraberliği yakaladı.
Hey! Hey! Penaltı be! Penaltı be! Saldır Beşiktaş'ım oley! Saldır Beşiktaş'ım oley! Lay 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 lay! O Beşiktaş! Lay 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 lay! O Beşiktaş!
Penaltı.
O neydi? Penaltı, penaltı, penaltı.
Doğru karar, doğru karar. Adamın
Beşiktaş penaltı kazanıyor arkadaşlar.
Abi o hal direkt gözüktü yani şöyle suratta.
Peki Rafa'nın bunu kaçırması yok mu?
Rafa vurmaz.
Offside yok. Baksana direkt surata müdahale. Şöyle tık.
Bir de buna nasıl itiraz edebiliyor? Böyle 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 yapıyor ya.
Bir şey yapmadı
Adamın kafası şöyle olmuş yani. Boynu esnemiş adamın. Hala diyor ki bir şey yapmadım. Brekalo golü atamadı. Devamında geldi bir de üstüne penaltı yaptırdı.
Bak, Nasıl yapıyor bak.
Bravo Brekalo.
Bu kendine yapılsa zaten penaltı diye götünü yırtacak bu. Kendi yaptığı pozisyonda bir şey yok diyor ya utanmadan.
Ya hadi Gedson, bugün çok kötüydün oğlum. Lütfen şunu at ya.
Atamaması yok mu böyle ya direkt ya da direkt böyle out. Bak ikisinde de direkt var bu arada yani.
Gedson topun başında arkadaşlar.
Hadi Gedson.
Şu var ya Kasımpaşa taraftarları sabahtan beridir Beşiktaş'a küfür ediyor. İnşallah yenemezsiniz bizi. Bak orayı bomboş bırakmış. Aklı sıra şey yapıyor.
Psikolojik oyun yapıyor.
He.
Gedson Fernandes topun üzerine geliyor. Gedson Fernandes.
Ters köşeye yattı ya.
Gedson!
Ters köşeye.
Böyle
Gedson! Gedson! Gedson!
Gedson.
Ver kasap bana da ver.
Gedson. Şöyle
Bak, alalım, alalım, kolonya alalım. Kolonya alalım.
Kolonya.
Kolonya alalım.
Kolonya servisi tam gaz devam ediyor. Ters köşe.
Böyle bir şey olamaz.
İlk yarı direğe çarptırdı karşı karşıya. Burada da karşı karşıya gitti, kalecinin bacağına.
Ya bunu var ya, bunu ben atarım ben.
Ben
Ben ya ben. Ben atarım bunu. Doğukan atar bunu.
Gedson Fernandes yaptı.
Aç en arkaya. Aç dereye gitsin top.
Penaltı.
Penaltı mı?
Sarı kart çıktı pozisyonun ardından.
Kim atacak?
Karar penaltı.
Penaltı ama. Ben daha orta yaparken penaltı dedim.
Ceza sahası içinde.
Hakem direkt verdi, görüyor musun?
Evet, direkt verdi.
Salih yerde kaldı.
Ha, penaltı.
Bak suratına hamle var.
Offside yok.
Arka direğe ortası.
Bak. Bak suratına vuruyor direkt.
Evet, penaltı. Yüzde yüz penaltı.
Hadi
Hakem bak, hakem güzel maç yönetiyor aslında.
Bak bak direkt.
Bak. Of. Net penaltı. Çok net penaltı.
Hadi lan hadi hadi hadi.
Kim atacak penaltı?
Kim atacak? Salih.
Salih, Salih atabilir.
Salih.
Rafa Silva.
Rashica da atabilir. Rashica'nın da ayağı birbirine çarpmıştı Antalya maçında.
Çizgide zaten top. Evet, Gedson Fernandes. seksen dokuzuncu dakikadayız şu anda.
Sola baktı.
Bak, özellikle orayı boş bıraktı kaleci, görüyor musun?
Evet, kaleci tam ortalamadı kendisini.
Sola atacak. Kendi sola.
Birazcık oyuncuyu
Gedson Fernandes.
dikkatini bozmak istiyor.
Gedson Fernandes.
Ne dedim?
Ters köşe.
Ters köşe, çok temiz bir penaltı.
Bak ne dedim, sola atacak.
Çok temiz bir penaltı.
Yakaladı. Penaltıda
Akıl oyunu bak, akıl oyunu diyor. Yes diyor, bak akıl oyunu.
Evet, beraberlik. Ee, diyecek bir şeyim yok. Çok çok bence çok temiz, çok güzel bir penaltı. Bunu bilse bile köşeyi Aynen, dünkü Talisca'nın penaltısı gibi.
Hiçbir kaleci kurtaramaz.
Evet, ben tam onu diyecektim.